Ülkemizde denenmiş iki tane oyuncu. Ee, Sörlöth ve Batshuayi, bir de hani Maxi Lopez, o tabii ayrı. Şimdi Maxi Gomez, bu arada Maxi Lopez diyorum, düzelteyim. Batshuayi sen yakından takip ettin. Bu sistemin adamı mı? Fenerbahçe için söylüyorum. Ee, olur mu Fenerbahçe'ye? Bir, iki, Sörlöth, hadi Maxi Gomez'i de sorayım. Sence?
Evet.
Batshuayi'yi sen iyi analiz edebilirsin belki bu noktada.
Önce Batshuayi ile ilgili olarak e, geçenlerde Kayserispor maçı öncesi Ahmet Başkan'la kısa bir diyalogumuz oldu, sohbetimiz oldu statta. Kendisi aynen şunu söyledi. Batshuayi'yi aldığıma hiç pişman değilim. Eğer şimdi gelmek istiyorsa çağırırım. Bu sistemde Weghorst'la beraber büyük işler yapar dedi. Yani bunu bir başkan, belki de bir itiraf, e, Batshuayi'nin gitmesinden dolayı bir üzüntü de olabilir. E, Beşiktaş tarafı aslında memnundu Batshuayi'den. Hatta son dönemde kalması için de e, görüşmeler yapıldı. Fakat oyuncu e, kafa olarak rahat olmadığını söyleyerek ayrıldı, gitti, döndü. Kiralıktı biliyorsunuz. Şimdi Fenerbahçe'ye gelirsek, Batshuayi Fenerbahçe'nin e, aradığı bir ismi bence değil. Niye değil? Fenerbahçe'nin e, adeta golü koklayacak. Yani o, o altı pas on sekiz içinde e, geleni çerçevenin içine sokacak bir e, tam bir santrafora ihtiyacı var.
Yani geldi mi atacak.
Geldi mi atacak. Yani size örnek vereyim. Kim mesela? Mario Gomez. Beşiktaş nasıl Mario Gomez'i getirdi, çağ atladı. Fenerbahçe'de kendi Mario Gomez'ini bulmak zorunda.
Veyahut Gomis. Hani geldi mi
Yo,
Veya Gomis.
atan.
Fenerbahçe eğer şey
Veya Gomis.
Veyahut şey
Eskilerde
Guiza
ee,
Jardel vardı mesela
Guiza
Jardel.
Galatasaray. O
E
arıyorsan Gu,
tarzda.
şimdi şey var.
Guiza Guiza arıyorsan Aykut abi bir saniye.
Trabzonspor'un golcüsü.
Guiza arıyorsan Batshuayi tam Guiza'dır. Yani Fenerbahçe'nin bir Guiza'yı da kaldıramaz yani.
Yok. Hayır. Batshuayi Guiza değil. Batshuayi takım için çok iyi iş çalışan bir oyuncudur.
Ya tamam da Guiza <laughs> ya o da kaçırıyordu abi.
Guiza çok farklı ya Nevzat. Guiza ile yani Guiza'yı ben Batshuayi tamam kaçırıyor da bak ben Guiza ile Batshuayi'yi aynı tutmadı.
O da kaçırıyordu. O da kaçırıyordu. Guiza La Liga gol kralıydı. O kadar küçümseme.
Bak İspanya'dan
Küçümseme abi. <laughs>
Burada hiç olmadı ama.
küçümsemiyorum. İspanya'dan gelen ne hoca tuttu ne e, futbolcu tuttu Türkiye'de. Bak hiçbiri tutmadı.
Hiç mi tutan yok?
Hiçbiri tutmadı.
Tamam, bakmak lazım.
Bir Juan Fran vardı Beşiktaş'ta.
Bak Ajans Spor'a güzel bir haber şey olabilir abi.
O yazıldı galiba çok daha önce.
Guti de fena değildi be.
Bir Guti. Guti de ama eski Guti yani
Çok çok böyle şey
Ha?
Guti, Guti üst düzey bir oyuncuydu.
esme. Popescu, Popescu.
O Romen ya.
Popescu İspanyol değil ki ya.
Hayır, Pop İspanya'dan geldi. Sen İspanya'dan
Ha yok yok.
Hayır hayır. İspanyol,
İspanyol mu diyorsun?
Pasaport İspanyol.
İspanyol. Pasaportu
Pardon,
İspanyol.
İspanyol olan.
pardon.
Bak bir tutmadı.
Josico Fenerbahçe, doğru söylüyorsun.
Hiçbiri tutmadı.
Josico da olmadı.
Del Bosque Beşiktaş'a geldi.
<coughs> Josico vardı orta sahada.
Adamı iki günde kovaladılar.
Ha.
Aragones öyle.
Beşiktaş'ın böyle sol bekte bir Enrique Juan Fran vardı.
Juan Fran vardı.
Ne Juan Fran?
Juan Fran vardı. Ajax'tan gelmişti o da.
Ha.
O da Hollanda yani Avrupa'da daha çok oynadığı için biraz iş yaptı. O da üst düzey yapmadı ama.
Hani bir Guti diye diye diye.
Bir Guti ama Guti'de çok yani istikrar Guti'de de yoktu yani. Hele son dönem hiç yoktu. Yani o yüzden İspanyol tarzı tutmuyor burada, ben sana söyleyeyim. <laughs> Bak Batshuayi alırsa Fenerbahçe santrafor olarak değil, kenarda kullanacak.
Abi yeterince kenar var.
Ama işte tamam.
Ya yüz elli tane kenar var, sen hala kenar diyorsun.
Onun için tamam işte onun için diyorum Batshuayi Fenerbahçe'de oynayamaz. Fenerbahçe'nin neye ihtiyacı var biliyor musun? Ben bunu hep yayınlarda söylüyorum.
Merkez.
Radyoda da söyledim. Fenerbahçe Sörloth'u getirecek. Artı Nwakaeme onu da alacaktı. Artık o da olmaz. Çünkü o, o bölge yine doldu. Bu iki oyuncuyu alsaydı inanın Fenerbahçe daha ilk maçtan farklılığını ortaya koyardı.
Bak Kartal'a bir şöyle destekledim.
Bak iki iki dört.
Şu, şu on bir Jesus on bir tane transfer yaptı.
Bu kadar netim.
Bu on bir transfer. Ben hayır dedim. Ya tamam yani bütçe biz iki tane transfer yapıyoruz deyip dediğin ikili al yeter.
İşte onu diyorum.
Al Sörloth'la Nwakaeme'yi.
Nwakaeme'yi al, iş bitti.
Bu on bir tane transferin hiçbir gerek yoktu ha.
Alma zaten.
Bu arada bir şey okudum şimdi de şurada önümde açık baktım hakikaten şaşırdım. Şaşırdım derken haddime değil tabii de. Fenerbahçe'nin transfer mark değeri kaç para? Tahmin et.
O ne kadar gerçekçi?
üç aşağı kadro değeri. Bak bunu ben araştırdım, sordum.
Tamam. Tamam söyleme.
Transfermarkt'ta yazılanlar
Kim bilir ne kadar.
Tamam yüz seksen yazıyor.
yüz seksen altı milyon euro.
iki yüz milyon eurodan tabii iki yüz milyon yaklaşık.
yüz seksen altı milyon euro değil mi?
Doğru.
Ümraniye'nin ne kadar olduğunu biliyor musun?
yedi sekiz.
sekiz.
Düşün. Yani
Yani o yüz seksen altı ile sekiz arasında bir fark gördünüz mü?
farka bak.
üç üç biten maçta.
Ne farkı Ümraniye Altı, Altay olmasa Ümraniye farklı kazanıyordu.
Ümraniye daha organizeydi. O, o sekiz milyon euroluk takım var ya.
Altay olmasa yani.
Bak daha organizeydi. Kornerleri bile çalışmışlar.
Her şeyi çalışmışlar. Bak Recep Hoca'ya tebrik ederim yani.
Hayır, Jesus diyor ki ben Jesus'un ben
Evet, Recep Hoca'yı hakkını
Helal olsun.
Jesus'un açıklaması falan izledim.
teslim edelim.
Korner çalışmışlar. Ne, ne sanıyordum burası şey mi? Üçüncü Dünya ülkesi mi?
Evet. Sen niye çalışmıyorsun?
Ha, üçüncü Dünya ülkesi mi?
Evet.
Bu adamlar tabii ki çalışacaklar.
Tabii çalışacak. Tabii çalışacak. Haddini bilerek oynadı Ümraniye.
Ha yani bu kadar bu ligi hafife almaya gerek yok.
Evet. Tabii bak ha, hafife almışlar.
Bak Recep Hoca diye biri çıkıyor. Abi çok hafife almış. Jesus Türkiye Ligi'ni çok hafife almış.
Çıkar, evet Türkiye Ligi değil. Bu maçı bence hafife almış. Çıkardığı kadro onu gösteriyor. Sen orta sahayı bu kadar boş bırakamazsın.
Hafif mi almış yoksa karakteristik olarak Benfica'da da işte Portekiz'de de hep üçüncü
Abi Dinamo Kiev'i de mi hafife aldı?
Ha nasıl, yani nasıl olsa kazanırız.
bölgede oynayayım. Hep hücumcu bir antrenörüm ben.
Tabii farklı kazanırız.
Hafife aldı demeyelim. Şimdi o da Hem Recep Hoca'ya haksızlık olur, hem koskoca Ümraniye'ye.
Hayır, zaten Ümraniye, hayır haksızlık anlamında değil. Ümraniye zaten e, hafife alma, şöyle hafife alma.
Şey haksız, e, hafife alıyor.
Yani nasılsa kazanırız anlamında ha. hafife alma. Yani şimdi Ümraniye lige yeni çıkmış bir takım. Kendisi şimdi Fenerbahçe herkes ne dedi? Biz maçtan önce dedik ki kime sorsan Fenerbahçe rahat kazanır. Ya ben de öyle düşünüyordum. kırk bin elli bin taraftar önünde Fenerbahçe'nin kazanması sürpriz olur muydu? Olmazdı. Ama böyle bir Ümraniye beklemedi Fenerbahçe. Yani dersini çalışmış olan Ümraniye'ydi. Yani İlerideki o üçlüsü hücuma kalktığı zaman üçlü Geraldo, özellikle Geraldo işte yazdım. Ee, kanatlardan gelişleri, e, geriden oyun çıkışları. <coughs> Yani Fenerbahçe'yi e, şaşırttı. Fenerbahçe daha sonra biraz toparlandı gibi.
Ya galibiyeti galibiyeti kaçıran taraf Ümraniye.
Ya Altay olmasa e, kaçıracaktı yani galibiyeti.
Fenerbahçe'de bastırdı ama.
Ya sonra Fenerbahçe toparladı.
Fenerbahçe'de bastırdı.
Ya bastırırsın zaten.
Toparladı.
Mesela Emre Mor hatırla bir pozisyonda. Emre Mor da, da
Niye çıktı Emre Mor mesela? Bence yanlış.
patlama gücü olan bir oyuncu.
Ha bir de ben şimdi değişiklik değişiklikler böyle bir panikle yapılmış.
Emre'yi çıkarmaması lazımdı. Evet.
Bir, şimdi Berisha gol attı ama Beriş, Berisha Serdar aynı anda oyuna sokuldu falan. Böyle e, oyun içerisinde müdahalelerde de biraz ben açıkçası ilk maçta verilen sinyali çok iyi bulmadım, onu söyleyeyim. Ama genel olarak baktığımızda Fenerbahçe'de son yıllarda hep böyle e, bir kanaat vardı, o da bir golcü gelirse her bütün problemler giderilecekmiş gibi düşünülüyordu. Ama bu seneki izlediğim Fenerbahçe'de bir golcüyle problem giderilmiyor. Fenerbahçe o geçen sezon İsmail Kartal dönemindeki Fenerbahçe değil. Ee, tabii ki bir zaman ve adaptasyon dönemi olacak, problem yaşanacak. Bu gayet normaldir. Ama Fenerbahçe'nin kaybedecek zamanı yoktu işte. Fark o.
Tabii.
Yani Ali Koç, Sayın Koç çok e, radikal bir karar almak durumundaydı. Tercihini yaptı. Jesus'tan yana kullandı. Yüksek profil bir teknik direktör tercih etti. Bunun sonuçlarını göreceğiz. Ama bu böyle devam ederse İsmail Kartal ismi hep böyle bir, bir şekilde konuşulacak ve gündeme gelecek. Her fırsatta gelecek. Şu aşamada eminim ki Fenerbahçe taraftarı tabii ki camiası hocasının arkasında destek veriyordur ama yani bu dağınıklık açıkçası kolay toparlanacakmış gibi gözükmüyor.
Ya doğru, doğru.
Çünkü sürekli bir sirkülasyon var. Yani birileri gidiyor, birileri geliyor, o gidiyor. Yani takip edebildin mi Kartal abi şu an? Yani Fenerbahçe'nin oyuncularının,
Hiç, hiç
Çok çok.
bak şöyle söyleyeyim.
bilemiyorsun ki kim geliyor, kim gidiyor, kim oynuyor.
Fenerbahçe'nin bak iki tane Fenerbahçe on birinde oynayan iki tane oyuncu İstiklal Caddesi'nde yürüsün ya da İstanbul'un en bilinen meydanlarında yürüsün. Kimse tanımaz.
Tanınmaz, tanınmaz.
İyi ama daha yeni geldiler.
He?
Daha yeni geldiler daha.
Nasıl yani?
Yani daha televizyonda te- doğru dürüst yayınlanmadı.
Ya o de, o olmamalı yani, bu kadar çok sirkülasyona, değişime ne gerek var?
Buruma tanınır.
Bak, e, geniş kadrolar, bak geniş kadrolar,
Roma da o değişti. Eski Roma değil. <laughs> İmaj yapmış, değiştirmiş kendini.
Evet doğru.
geniş kadrolar çoğu zaman zarardır.
Mesela Gedson tanınır. Gedson bilinir.
Gedson.
Gedson tanıdı.
Ghezzal.